Burası benim bir zaman geçirdiğim balkonum ve çiçeklerim. Size göstermek istiyorum çiçeklerimi. O dibde aloe veralerim var. Güzel oldular maşallah. Uzunum var. Küçücük, o da büyüdü. Kavurcuklarım. Burada da üçüncü oğlum var. Paşam var, paşam. Ölürüm sana ben. Cici kuşum. Ölürüm sana ben. Oğlum. Paşa gibi paşa. Baş köşede oturtturmuş. Burada da güzel kızlar. Ölürüm size ben. Çiçeği de çok seviyorum. Doğayı da seviyorum. Bunlarla oyalanıyorum, gidiyor. El işi yaparım, ev işi yaparım, gider. Baksanıza, maşallah. Sevdin, baktın. Güzel oluyorlar. Hepsi sevgi istiyor, bakım istiyor. Bu da çilli begonyam. Ölürüm buna ben. Bu masa örtümü de 55 yıl önce yaptım. Kendim 70 yaşındayım. Baksanıza. Mis gibi tertemiz, çiçek gibi duruyor ve severek de kullanıyorum. Perdelerim indi mi serinliyor. Üzümümün yaprakları da dolmalık oldu.